Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Olgunlar Tohumculuğun sertifikalı tohumun üretim alanında incelemelerde bulundu. Vali Mahmut Çuhadar, Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, Tarım ve Orman İl Müdürü Nurettin Kıyas ve firma yetkilileri katıldı. Vali Çuhadar, çiftçilerin yüksek verim elde etmesi amacıyla Adıyaman merkeze bağlı Eski Hısnı Mansur köyünde Olgunlar Tohumculuk tarafından Adıyaman'ın tarihi ören yerlerinde Perre ve Cendere isimleriyle üretim yaptıkları Türkiye'deki iç piyasanın yanı sıra yurt dışına da ihraç edilen tarım alanlarını ziyaret etti. Tarım Günü etkinliği günün kapsamında gerçekleştirilen programı Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Sayın Vahit Kirişçi telefonla bağlanarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ekimden hasata kadar tarımsal üretimin her aşamasında Adıyamanlı çiftçilerin yanında olacaklarını belirtti.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Siz de belirttiniz, yıllardan beri zaten sektörün içindeyiz. Fakat bu yıl önce tabii ki pandemiyle başladı. Tam da pandemiden kurtuluyoruz derken devamında 24 Mart itibariyle Rusya krizi başladı. Bu Rusya-Ukrayna savaşı tabii ki pek çok şeyi alt üst etti. Zaten pandemi döneminde bozulan bir tedarik ve üretim zinciri meselesi vardı. Buna şimdi bir de dünyanın genelini etkileyen bu savaş nedeniyle başta enerji maliyetleri olmak üzere anormal derecede artış gösterdi. Yine aynı şekilde üretici olarak bizler sadece akaryakıtla ilgilenmiyoruz. İkinci olarak da bizim gübreyle ilgili sorunlarımız oluyor. Gübre konusunda da malum onu da ithal ediyoruz ülkemizde olmadığı için. Ama inşallah gelecek yıl Karadeniz bölgesinde çıkaracağımız doğalgazla birlikte en azından azotlu gübreler konusunda belirli ölçüde rahatlayacağız. Yani bu yıl yaşadıklarımız tamamıyla bu yıla has ve önceki birkaç yıl içerisinde pandemiye has olumsuzluklar. Fakat üreticimiz hiçbir zaman bu motivasyon, üretmeyle ilgili motivasyonunu kaybetmedi. Biz